Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte FC Mobile'da Türkiye Euro 2024 mücadeleleri oynayacağız. Grubumuzda bildiğiniz gibi Gürcistan, Portekiz ve Çekya bulunmaktadır. İlk maçımız Gürcistan'la. Hemen başlayalım karşılaşmamıza. Umarım arkadaşlar. Yani arkadaşlar şampiyon olur muyuz bilmiyorum ama İnşallah çeyrek finale, yarı finale kadar geliriz. Yani ümidimiz o. İlk turdan falan elenmeyelim de. Yani gruplardan çıkalım anlamında. Biraz gerçekçi olmuş. Türkiye'miz mücadeleye başladı. Arda Tarkan'a verdi. Zeki Çelik, Barış Alper, Barış. Barış'tan Arda. Arda. Arda baktı kaleye. Arda vurdu. Dışarı gitti top. Arda Güler. Genç Arda. 18 yaşında. Tecrübeli bir futbolcu Arda Güler. Barış. Arda. Enes. Enes Ünal. Arda Güler. Arda. Arda baktı kaleye. Arda. Arda vurdu. Mamardashvili. Bir vuruş daha savunmaya çarptı. Şimdi sert bir şut çıkardı orada. Kimin çıkardığını görmedim ama umarım insan gibi bir evlat çıkarmıştır. Biz de ortağa geldik. Çağlar olmadı. Abdülkerim. Hocam el. Hocam elle var ya. Bildiğin deniz üstü köpür yaptı ya. Unutmadık sanmayın arkadaşlar deniz üstü köpürü. Kerem. Enes. Kerem. Kerem'den Arda offside. İşte Arda'nın offside'ı. Yardımcı hakem hemen kaldırdı bayrağı.
Kerem indirseydin aslanım. Bir şey diyeyim mi? Yüzleri, formaları gram benzememiş. Var ya PES saplar. PES'te var ya arkadaşlar. Turnuva var, ben bitirdim. Videosunu çekemedim. Pas ver Orkun. Enes Ünal. Arda. Arda. Şu ana kadar zaten takımda en çok konuşulan isim. Arda'dan Barış. Barış'tan Enes Kravelya. Değişiklik. Neyse ya, boş ver. Barış Enes'e verdi. Kverkelia orada baskıya geldi. Enes vurdu, kaleci. Çok güzel bir çalım yaptı orada. Kenan Yıldız. Dışarı gitti top. Artık ofansife gidip çekilmem lazım. Ya Allah'ım ya. Neydi bu şimdi ya? Arkadaşlar Türkiye'den sonra tuttuğunuz takım hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim Danimarka çünkü bir anlamı var. Yoksa ben durup dururken niye Danimarka'yı seçeyim, değil mi? Çalhanoğlu'dan Arda. Arda baktı kaleye. Arda Güler. Kverkelya. Arda'nın yerine Kenan'ı koydum. Orta geldi. Bir kafa Enes'ten gol. Enes Ünal. Enes Ünal, Enes Ünal. Arda Güler'i çıkardım. Kenan Yıldız'ı koydum. Neden ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar Türkiye milli takımında en sevdiğiniz ve en sevmediğiniz demeyelim de kendinize uzak bulduğunuz futbolcu kim? Yorumlara yazın. Şimdi ya ne oldu ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Benim en sevdiğim Barış Alper Yılmaz. En sevdiğim, en sevmediğim de ya sevmediğim demeyelim de bana uzak Salih Özcan ya da Enes Ünal. Bilmiyorum ya. Nedenini ben de bilmiyorum. Kenan Yıldız. Onların 4 yıldızı varsa bizim de Kenan'ımız var diyecektim ama Mamardashvili. Çok uzak gitti ya. Kötü gitti. Bir kafa Mamardashvili. Bitti be. Türkiye 1, Gürcistan 0. De Portekiz'le mi oynayacağız? Evet, Portekiz'leyiz. Grup aşaması. Arkadaşlar ben çok konuşmuyorum videoda. Sevmiyorum çok konuşmayı çünkü. Ben genelde de suskun bir insanım o yüzden. Türkiye Portekiz. Şölen mi sadece? Uy, Ronaldo falan var. Neyse başladım. Barış. Barış. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Barış kaldırdı. Enes Ünal gelmedi. Kerem üstten. Kerem Aktürkoğlu üst direğe çarptı. Enes Ünal. Enes Ünal. Enes Ünal. Enes kaleci Costa. Büyük ihtimalle out. Hayır değilmiş. Güzel bir yere gitti. Bir kafa olmadı. Bir vuruş daha Diego.
Bir orta, bir kafa gelmedi. Enes Ünal olmadı. Abdülkerim. Hep karıştırıyorum ya. Şu fake şutla sert şutu hep yerini karıştırıyorum ya. Osman Dembele. Orta geldi. Orkun olmadı. Çağlar Söyüncü. Oğlum o ne? Anca korner kullanıyoruz. Orta geldi. Kerem. Hakan. Hayır ya. Neden öyle oldu ki? Kim o Barış? Haydi Barış. Barış yakalarsın ya. Sen Yılmaz Joker'isin. Kaldırdı ya Ferdi Kadıoğlu. Arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ya da bu soru değildi. Arkadaşlar size Euro 2024 neyi anımsatıyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Euro 2024 size neyi anımsatıyor? Oha! Oğlum ne attı lan öyle? Şimşek roketinden güzel vurdu adam. Faul hocam. Hocam yani senin şu an yaptığın neye mal? Bak faul Allah. Ha, tamam. Değiştirdik bu arada. Ronaldo gol attı. Haydi kanatta. Kanatta Barış olması lazım. Ama daha Barış Alper Yılmaz'ımız gelmeden biz atmışız. Ay çok kötü ya. FC Mobile'de oynamak gerçekten çok... Ben hiç sevmiyorum ESC Mobile'ı. Sadece Euro 2024 oyun videosu çekmek için ve burada FC Mobile'da şey olduğu için, Euro olduğu için. Yoksa hiç yani çok nefret ettiğim bir oyun. Bu oyun. Hakan yaptı. Enes'e gelmedi.
Yine penaltı falan kaçırmayak da yani şey Burak Yılmaz gibi. Hocam oğlum adama bir tane bile filan, adamlar çok hızlı lan, adamlar valla. Bardakçı. Abi çok kötü ya. Yemin ediyorum. Arkadaşlar annem geldiği için durdurdum. Devam ediyoruz. Zaten deldiler bizi, neyse. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.